Arkadaşlar selamlar. Dün fotoğraf paylaşmıştım. Atış hazırlığımız var diye. Hazırlığımızı tamamladık. Hedeflerimizi kurduk. Hardox çelik hedeflerimizi. Tek parça ayaktan hedeflerimiz ve sallanan hedeflerimiz. Şimdi birkaç şarjör atışları gerçekleştireceğiz hedeflerimize. Tüfeğim Bora 20 kalibre ve Bora 99 kalibre ile 12 kalibre Bora 99 atışlarımı gerçekleştireceğim. Şimdiden iyi seyirler. Takipte kalın. 20 kalibrelik atışlarımız tamamlandı. Şimdi de 99 atalım. 12 kalibre BR99 çelik hedef atışları. Bir tane daha mermimiz var.